Ne haber? Çıkmadı mı hala polis?
İzlesene.
Ne oldu, ne bu? Nasıl girmiş bu adam eve? Çok kötü vurdu kıza.
Annemle kızlar bilmesin.
Hırsız mı?
Hırsız alarmı şifresini nereden bilsin?
Ne bileyim, elinde çanta var.
Berrak'ın sırlarıyla ilgili bana zarar verdi, kadere zarar verdi, şimdi de Zeynep'e zarar veriyor. Hepsinin hesabını verecek.
Berrak Hanım'ın ifade işlemi tamamdır. Tahmin ettiğimiz gibi. Sadece bir kaza olmuş.
Biz de öyle düşünmüştük.
Geçmiş olsun.
Sen uyurken ben hiç uyumadım. Hep düşündüm. Canını yakmak. Canımı nasıl yaktığını anlatabilmek için neler söyleyeceğimi düşündüm. Saçmalık. Hem sana şöyle bakıyorum da. Boş. Bomboş. Bana yaptıklarını karşılayabilecek şiddette bir kelime yok.
Affet beni.
Eskiden gözlerin içine bakarken içim erirdi. Şimdi sadece midem bulanıyor.
Serhat, ne olur önce beni bir dinle.
Dinleyeyim mi? Ne dinleyeceğim? He? Beni nasıl aldattığını mı dinleyeceğim? Bana nasıl yalan söylediğini, gururumu nasıl kırdığını mı dinleyeceğim? Aşığından gizlice bir çocuk yapıp sokağa attığını mı dinleyeceğim lan? Ya da dinleyeceğim bakalım hadi. Anlat. Eğer seni affedebileceğim tek bir şey söylersen seni dinleyeceğim. Söyle bakalım.
Özür dilerim.
Özür dilerim mi? <laughs>
Ne olur. Serhat.
Ben senden özür dilerim ya. Sen de bunları konuştuğum için böyle.
Lütfen bana bir şans daha ver. Yaşadığımız onca yılın hatırına. Lütfen.
Sen bütün geçmişin içine ettin. Benim çok sevdiğim bir fotoğraf vardı. İlkim sırtıma tırmanmış. Hayal de senin kucağında oturuyor. Gülüyoruz. Ben o fotoğrafa bakarken bile acaba burada benden ne saklıyordu diye düşünüyorum artık. Acaba o zaman da başka bir adamın yatağından çıkıp mı geldim? Seni...
Bir kez oldu, yemin ederim sana.
<laughs> Ya sen hastasın. Yemin ediyorum sen ruh hastasısın.
Serhat.
Kiminle yattın? Kader'in babası kim? Söyle sonra da hayatımdan.
Söylemeyeceğim.
Ne?
Söylemeyeceğim. Herkes için en iyisi, en doğrusu bu. Söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin.
Hayır.
Bana bak Berrak.
Hayır.
Söyleyeceksin.
Söylemeyeceğim.
Konuşacaksın.
Hayır. Hayır, söylemeyeceğim.
Tanıdığın biri mi? Hı? Sen benim gözümün içine baka baka tanıdığın biriyle mi birlikte oldun?
Hayır.
Söyle!
Hayır.
Konuşacaksın diyorum sana.
Olmaz.
Soframda oturan biri değil mi? Hı? Ne yaptın? Masanın altından birbirinizin elini mi tuttunuz?
Bana bunu yapma.
Konuşsana!
Yalvarırım yapma.
Konuşacaksın diyorum sana.
Hayır, hayır.
Berrak!
Serhat Bey.
Anlatacaksın.
Sakin olun.
Bırak!
Serhat Bey dışarı.
Konuş! Bırak anlatacak.
Şu an değil. Daha sonra.
Söyleyeceksin bana.
Güvenliği çağırmak zorunda kalacağım lütfen. Hemen sakinleştirecek.
Tamam. Ne yapıyorsun? Niye çıkardın onu?
Yaralarımı göstermeyi sevmem.
Sen göstermesen de ben orada bir yara olduğunu biliyorum.
Kimmiş Kader'in babası?
Kızlar geliyor. Sonra konuşuruz.
İlkim teşekkür ederim. Kader'i alıp geldim.